Farah nerede?
Osmanlı'nın hayranlık uyandırıcı görkemi ve gönüllü vatanseverlerin macerasının anlatıldığı Filinta Bin Yılın Şafağında'yla muhteşem bir aksiyona hazır olun.
Kıymetli şeyleri en beklenmedik yerlerde saklarlar.
Bir de bugün Osmanlı padişahını canlandıran dizinin başarılı oyuncusu Bülent Alkış'la söyleşti.
Aklındaki ne? Ben ölümü çoktan göze aldım.
Az sonra.
Farah için gözümü kırpmadan ölürüm. Silahını at.
Dört tarafı düşmanlarla çevrili bir devletin milleti için gözünü kırpmadan yaptığı fedakarlıklar. Her biri vatanı korumaya yeminli kahramanlar ve etraflarındaki acımasız, nefret dolu düşmanlar. Tarihteki sarsılmaz yeriyle Büyük Osmanlı hikayesi Filinta Bin Yılın Şafağı'nda muhteşem görsel efektleriyle, mükemmel aksiyon sahneleriyle her hafta ekranlara geliyor.
Bırak! Silahını indir yoksa boynunu kırarım.
Aşkların en vurucusu, dostluğun en delikanlısı, sevginin en yücesi Filinta'da her hafta heyecanın dozu biraz daha artıyor. Yine heyecandan yerinizde oturamayacak, dizi tarihinde çığır açan Filinta'ya hayran kalacaksınız.
Sana bir şey olmasın Ali. Sana bir şey olmasın.
Bülent Alkış'la olan sohbetimiz başlıyor. İzleyicinin gözünde adeta gerçek bir padişah karşımızda duruyor. Canlandırdığınız karakteri bu kadar muhteşem yansıtmanızın yöntemini sorsak?
Şimdi biz millet olarak padişahlarımızı çok seviyoruz. Onlar gözümüzde çok değer ifade ediyor. Önemli bir yerdeler. Bunu bir defa altını çizmek lazım. Oynarken de dikkat etmek gerekiyor. Benim de burada canlandırdığım padişahımız, isim olarak biz isim kullanmıyoruz ama tarihte tabii ki yansımaları olan, gerçekliği olan padişahlar. Bunun sahne verildiği anda artık sen o padişahsın ve Gereğini yapman gerekiyor diye içselleştirmek gerekiyor.
Osmanlı padişahlarının yansımasını ekrana getirdiğinizi söylediniz. Peki bu büyük imparatorluğun 600 yıl hüküm sürmesinin sırrı sizce nedir?
Öncelikle adalet sistemine verdiği önem. Biz dizimizde de bunu altını çizerek vurguluyoruz. Adalete önem veriyoruz. Barındırdığı toplumun her kesiminden, herkesi aynı potada eşit seviyede tutmaya çalışması, bu uzun medeniyeti sürdürmesine en önemli etkeni oldu.
Osmanlı has evlatları diye giriyor.
Osmanlı'nın has evlatları. Siz varken bu milletin sırtı yere gelmez.
Oyunculuk dışında sanatın herhangi bir dalıyla da ilgileniyor musunuz?
Kendime göre küçük hobilerim var. Fotoğraf çekmek gibi. İşte burada şimdi tam yeri değil ama söyleyemeyeceğim, başka işte maketle uğraşmak gibi. Öyle şeyler var. Onun dışında tiyatro. Tiyatro oyununda oynuyorum. Tiyatroda bir yandan devam ediyor. Hem dizi hem de tiyatro, ikisi beraber gidiyor.
Bizi aldattınız.
Siz gerçekten ailelerinize iade edeceğimizi mi zannettiniz?
Siz yalancısınız.
Yalancı olan.
Kızınız Duru, padişahın kızı Neslihan Sultan'ı canlandırarak diziye dahil oldu.
Yalancı olan sizin umutlarınız.
Bu süreç nasıl gelişti?
Sizin boş umut.
Ben aslında kızımın sette olmasını istemiyordum. Çünkü set uzun saatler süren ve ortama biraz tehlikeli de olabilecek ortamlar barındıran bir yer. O yüzden olmasını istemiyordum. Fakat benim burada olmam, bunun çok özel bir dizi olması, bunun çok özel bir konsept olmasından dolayı eşimle beraber buna olur verdik. Kızım da istekliydi. Buna yeteneği de var ki devam etti zaten.
Sabah eğitime çıkmayı gene reddetmişsiniz.
Bize yalan söylediniz.
Onunla beraber olmak çok keyifli. Hemen senaryoyu soruyor. Senaryom gelmiş mi? Yeni bölüm geldi mi? Ben neler diyorum? Repliklerini hemen ezberliyor. Onları kendi kafasında canlandırıyor, kuruyor. Onun heyecanı benim çok hoşuma gidiyor. İzliyorum onu evde. Yapıyor, bazı şeyler gösteriyor. Burada oyuncu koçuyla beraber diğer birkaç arkadaşımız daha var. Küçük oyuncu arkadaşlarımız hep beraber çalışıyorlar. Sahneye hazırlanıyorlar. Onun için çok farklı bir deneyim oluyor hayatında. Önce biraz pişman olmuştum ama şimdi çok hoşuma gidiyor onun bu şekilde çalışması. Derslerini de ayrıca olumlu yönde etkiledi. Çünkü buradan kalan zamanda hemen onları hallediyor. İkisini beraber götürmeye çalışıyor. Böyle sorumluluk anlayışı, disiplin daha da gelişti. Bu hoşuma gitti.
Hadi kalkın.
Nereye?
Ana sizleri görmek istiyor.
Padişahın kızı Neslihan Sultan'la ilişkisinden bahseder misiniz?
Yani Duru demeyeyim, Neslihan Sultan padişah için çok kıymetli. Çok kıymetli bir evladı. Bütün herkesi padişah çok seviyor. Hepsine adil davranıyor. Padişahımız çok özel bir insan. Ama evladı onun için her şeyden bir kat daha fazla ve değerli. Ve de kız evladı, onu göz bebeği.
Uyusan da dinlenmen lazım.
Uyuyamıyorum. Hem sen, yani siz uyumanız lazım sultanım.
Ben de uyuyamıyorum. Her yanım ağrıyor.
Usta oyuncu Bülent Alkış acaba kızının oyunculuğunu nasıl buluyor?
Ben keyifli buluyorum, güzel. Yani bu işe gönlünü kaptırdı. Öyle diyeyim.
Gel. Sultanım, Boris Zaharyas geldiler.
Alın içeri. Devletimizin arkasına reis olarak bize nasıl faaliyetler sunacaksınız?
Padişah rolü size çok yakıştı. Peki Bülent Alkış dizide başka hangi karakteri keyifle canlandırmak isterdi?
Buradaki her rol çok güzel. Her rol dişi. Yani siz içinde çok rahat hareket edebilirsiniz ve yeniden onu biçimlendirebilir, canlandırabilirsiniz. O yüzden özel bir şey diyemeyeceğim. Ama ben bulunduğum rolden çok mutluyum.
Yeni dahil olan arkadaşlarınızın diziye ne gibi katkıları olduğunu düşünüyorsunuz?
Şimdi geçen sene Filinta'nın daha özel bir durumu vardı. Filinta bir aşk hikayesi üzerine ve polisiye yapısıyla ön plandaydı. Bu sene dizi daha da gelişti. Bu anlamda çıta atladı. Daha siyasi, daha politik bir yapı kazandı. Daha güçlü bir kadroyla heyecanlı, sürükleyici kısmı da arttırılarak büyüdü. Yeni gelen arkadaşlarımız bu anlamda bize çok olumlu katkıları oldu. Hem izlenilebilirlik açısından kaliteli oyunculuklarla yükseltti diziyi. Hem de maceranın, heyecanın süre gitmesini sağladılar.
Davut Paşa.
Emredin sultanım.
Buyur, su iç Davut Paşa.
TRT 1'de fırsat bulup da izleyebildiğiniz bir program ya da dizi var mı?
Filinta'yı izliyorum çünkü izlemem lazım devamı açısından, hem kendimi tetkik etmek açısından. Onun dışında eşimle beraber 80'ler dizisini çok severek izliyoruz. O da TRT'nin çok sevdiğimiz, insanı rahatlatan, huzur bulduran bir yapımı.
Güzel sohbetimizi sonlandırırken Bülent Alkış'ın TRT1 ve 1'de Bugün izleyicilerine bir mesajı olacak.
Mutlu, huzurlu, sağlıklı yarınlar diliyorum. Herkes mutlu, huzurlu olsun istiyorum.
Farah nerede?
Tarihte hiçbir millet vatanına bu derece aşık olmamıştır. Adanmış aşkın, aziz bir milletin öyküsü Filinta 1000 yılın şafağında bu akşam saat 20'de TRT 1'de.
Aklındaki ne?
Avcıyken av olacağız.
Ben ölümü çoktan göze aldım. Farah için gözümü kırpmadan ölürüm.
Silahını at.